Cari kartlar. Finans menüsünden cariler komutuyla cariler listesini açabilirsiniz. Yeni butonuyla yeni bir cari oluşturabiliyoruz. Burada kırmızı ile gösterilen alanlar zorunlu alanlar. Türü bireysel olduğu zaman kimlik no ad soyad zorunlu. Kurumsal olduğu zaman da vergi numarası zorunlu. Kart tipleri müşteri tedarikçi ve burada yazan diğer kart tiplerini kullanabiliyorsunuz. Daha önce kaydettiğim bir cari üzerinden anlatacağım. Arıkan Mali Müşavirliğe bakalım. Gördüğünüz gibi kurumsal bir müşteri, vergi numarası var. Kodunu doldurmuşum. Daha sonra firma unvanını. Aktif alanı evet ise bu cari hesap listelerde görünüyor. Para birimi olarak T L seçilmiş. Diğer para birimlerini de kullanabilirsiniz. Para birimi T L seçildi diye sadece T L girmek zorunda değilsiniz. Bir cari karta dilediğiniz tipte işlem yapabilirsiniz. Buradaki para birimi varsayılan para birimi. Yani hareket girişinde varsayılan olarak bu para birimi atanıyor. Bu cari kart yurt içiymiş. Bir de yurt dışı cari kaydedebilirsiniz. Cari kartın bundan başka e-fatura tipini girebiliyorsunuz. Firma temsilcisi girebiliyorsunuz. Bir fiyat tanımlandıysa fiyat grubu girebilirsiniz. Bu cari kartın hangi fiyat grubundan faydalanacağını seçebilirsiniz. Bu cari kart ile ilgilenen firma temsilcinizi seçebilirsiniz. Ayrıca e-irsaliye ve e-fatura bilgilerini girebiliyorsunuz. Fatura adresi tanımlayabiliyorsunuz. Tanımladığınız fatura adresi tüm adresler sekmesinde görünüyor. Dilerseniz bu fatura adresini varsayılan fatura adresi yapabilirsiniz. Bir sevk adresi tanımlayabiliyorsunuz. Bu sevk adresini de varsayılan sevk adresi yapabilirsiniz. Tüm adresler alanından ise dilediğiniz kadar adres tanımlayabiliyorsunuz. Ticari bilgiler alanında vergi dairesi, vergi numarası ya da şahıs firması ise adı soyadı, kimlik numarası bilgileri girilebiliyor. Carinin ticari olarak yurt içi mi yurt dışı mı olduğunu zaten seçtiğiniz bir alan var. O alan bu alanla aynı. Yine başlıktaki bilgilerle satırdaki bilgiler aynı. Buraya girdiğiniz e-irsaliye alyası aşağıda da görünüyor. Muhasebe sekmesinden bu cari kart muhasebeleştiği zaman hangi muhasebe hesabına gitsin bunu seçebiliyorsunuz. Mesela Arıkan Mali Müşavirliğin muhasebede yüz yirmi sıfır bir sekiz yüz dört hesaptan muhasebeleşmesini istiyormuşuz. İlgili kişiler sekmesinden cari kartta iletişim kuracağınız kişileri seçebiliyorsunuz. E-entegrasyon kısmından e-fatura tipini seçebiliyorsunuz. Bu bilgi zaten master'da da mevcuttu. Banka bilgileri sekmesinden cari kartın banka bilgilerini girebiliyorsunuz. Özel açıklama birden özel açıklama beşe kadar da cari karta özel açıklama girebiliyorsunuz. Cariler sekmesine geçiyorum. Burada yaptığım değişiklikleri kaydedeceğim. Mesela Arıkan Mali Müşavirliğin cari hesabına bir bakalım. Analiz ikonuna bastım.
Arıkan Mali Müşavirliğin bir milyon yedi yüz doksan dört bin liralık bir borcu varmış. Bu borç şöyle oluşmuş: dört yüz on bin lira T L, otuz dokuz bin sekiz yüz yetmiş dokuz da dolar şeklinde. Yani bir cari karta birden fazla döviz tipi girilebiliyor. Mesela Arıkan Mali Müşavirliğe Euro, Japon yeni gibi diğer para birimleriyle de veri girişi yapabilirsiniz. Hareketler sekmesinde carinin hareketlerini görebiliyorsunuz. Mesela şu satır bir banka fişiymiş. Kaynağına git butonuyla bu banka fişini açabiliyorsunuz. Mesela burası satış faturasıymış. Mesela burada çekli bir işlem var. Cariler listesinde doğrudan carinin yerel para birimi cinsinden. Mesela bu firma Türk lirası üzerinden çalıştığı için buradaki bakiye Türk lirasını ifade ediyor. Birden fazla döviz cinsinin yerel para birimi cinsine göre toplamları bu ekranda görünüyor. Ayrıca cari kartın vergi numarasını görebilirsiniz bu ekranda. Cari kartın yurt içi mi yurt dışı mı olduğunu görebiliyorsunuz. O cari kart ile çalıştığımız varsayılan para birimini görebilirsiniz. E-fatura tipini görebiliyorsunuz. Ayrıca muhasebeleştirme kodunu da görebiliyorsunuz.